Bir aşçının yapabileceği bir çorba basit yani.
Sen ne tekniği uyguladım demiştin demin?
Soteleme yaptık, stok yaptım.
Tamam, soteleme bir teknik mi?
Stok nedir?
Bilmiyorum Zuhal Hanım.
Peki, teşekkürler.
Hı hı.
Siz stoklamayı mı biliyorsunuz genelde?
Beni de stoklamışsınız akşam.
Stok.
O kadar çok merak ediyor ki benim ona bakıp bakmadığımı, ama bakmadım sana. Yok, no, no, no.
Bakmadın mı?
Ben biraz tuz kullanmak istiyorum ama.
Bir şefin masasında misafirsiniz şu an. O yüzden tuz ve karabiber yok masada.
Şef içeride mi? Çıtır dereotlu kapama.
Ha, çıtır dereotlu yazıyordu değil mi?
Bu çıtır değil, bayağı
Evet.
Kendinden geçmiş bir dereotu.
haşlanmış, kendinden geçmiş, ölmüş.
Siz hangi manavda öyle bir dereotu gördünüz?
Burada sanatçı serbest bir çalışma yapmış.
Hayır, hayır Zuhal Hanım.
Ya özgün, özgün bir eser. Şef tarafından ortaya fırlatılmış, üstüne şak krema dökülmüş.
Keşke ben de üzerine iki çilek koysaydım ya.
Bu kremayı bundan daha iyi hiçbir yerde yiyemezsiniz. Fransa'ya gidin, Fransa'da yiyemezsiniz. O kadar iddialıyım.
Sen biraz alçaktan mı uçsan acaba?
Ben evet, alçaktan uçayım.
Siz hele şef olduğunuzu iddia ettiğiniz bir yarışmada bunu bu şekilde servis edemezsiniz.
Birincisi görsellik yok. İkincisi kremasını bence tutturamamışsın.
Zuhal Hanım, ben en çok Özgem'in menüsünü merak ediyorum.
Parmaklarınızı yemeye hazır olun o zaman.
İnşallah.
Açlıktan.